Bazı günler babasının sanayideki dükkanında bir erkek gibi çalışır. Bazı günlerde evlere temizliğe giderdi. Şimdi kendisine bir hediyem olacak.
Kalk. Kaçmak yok. Kana kan, dişe diş. Şimdi çık dışarı, git o partiye, patronun kim olduğunu göster onlara hadi. Hadi!
Sizin gibi ama sizin gibi değilim. Asla da sizin gibi olmayı reddediyorum. Olmayacağım. Ha! Bu arada benim sevgilim var. Mesut. Çok aşığım ona.
Şahane Hayatım yeni bölümüyle çarşamba akşamı NOW'da.